Biriyle dost, ben biriyle dost olmayı deneyeceğim.
Enes gel, A gel, A gel. A gel, A gel. Be, üç kişiyiz burada.
Hı?
Dostuz biz zaten.
Destek toplayıp geliyorum.
Ya vurma ya. Gel A gel. Gel gel.
Sen bir orospu çocuğusun.
No no no.
Know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall.
A gel, A gel.
Ha, Reyna'yla dost oldum ben. Reyna'yla dost oldum. Reyna'yı şu an şeyci saldırı hesabından da izliyorum.
Sor sor sor. Ya mal.
Durup kalkmaktan serçe parmağım ağrıdı.
Gel ha. Gel gel. A'da dört kişiyiz.
Sabit durunca kimse vuramıyor.
Ya hayır ya. Geldim geldim.
Oğlum sabit durunca kimse vuramıyor.
Ha, gel Enes gel. Gel gel Enes gel gel tamam gel öleceğim.
Geliyor. Geliyor biri geliyor.
Breach mi breach mi?
Evet, şurada biri geliyor.
Haha çok iyi. Ben bunu şey, YouTube'a atarım.
Kaç. Allah. Ha, tamam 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 tamam.
Ha hayır. Haha.
Korktum. Kim bir dakika kim takım var? Görüyorum. Ve ulan müsaade. Bura manyak mı ya? Breach zaten baş düşmanımız.
Aynen aynen. Breach'i vurun.
Buradan bizim oldu. Evet, sağlam gidiyor.
On öldürme kaldı.
Bu arada şu Reyna'yı sakın takım almayın.
Hepsini vurmamız yok mu Enes?
Çok fena satıyor. Reyna'yı takım almayın. Aşırı fena satıyor.
Ne oluyor? Aa!